Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün şimdi ne yaptığımdan bahsedeceğim hemen size. Şöyle EBOB EKOK konusunu önceden herhalde şunu çözmüştüm. Şu test kalmıştı galiba. O bitti. Sonra rasyonel sayıları çözdüm. Rasyonel sayıları 3-4 test herhalde bu da. Aynen, sonra birebir ÖSYM'yi bıraktım yani. Bu kadar çalıştım matematikten. Sebebi de şu arkadaşlar, yani ne yazık ki bugün de aynı şey geldi başıma. Gördüğünüz üzere direkt önümde. İşte bu seste çalışabildiği kadar çalışıyor insan yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Onun haricinde ben kargomu almaya gittim arkadaşlar. Söylemiştim size kitap aldım diye. Onlar geldi. Şimdi 3, 4, 5 geldi. TYT Matematik Soru Bankası. Gerçekten yani kitap zaten 2024 bu senenin yani kitabı. Yani çözeceğim, bilmiyorum. Kolay mı zor mu? Yani zor sorular da var diyenler var. Kolay diyenler var. Göreceğiz çözünce. İlk şu an zaten bunu bırakacağım arkadaşlar artık. Sıralamayı söylüyorum. 3, 4, 5'i çözeceğim. Ondan sonra burada şunu göstereyim hemen. Tabii ki orijinal var. Orijinali çözeceğim. En azından baymıyor yani bu kitap. Zor olsa da bayan bir kitap değil yani insanı. Ona göre bunu çözeceğim. Bu bitecek. Bunu çözeceğim. Daha sonra 3D'yi çözeceğim. 3D çünkü biraz bayıyor arkadaşlar. O yüzden 3D'yi en sona bıraktım. Hani bu şekilde bir şöyle sıra olmuş oldu burada. 3, 4, 5 orijinal 3D yayınları böyle. Ayrıca tabii şu beklediğim kitap geldi sonunda. Geometri kitabı 3, 4, 5 yine. Bundan bir çözeceğim, bitireceğim. Ondan sonra da zaten Kenan Kara'nın kitabı vardı, Soru Bankası. Ondan soruları çözeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da gelmiş oldu. Bunları tabii ben gittim kuryeden aldım. Yarın çünkü sabahtan başlayınca bunlar öğleden sonra geliyordu. Geç kalıyorduk. Sıfır risk paragraf kaldı. Arkadaşlar bunda da şöyle yapacağım. Mesela neymiş? 18 soru varmış bunda. Açacağım süreyi, tutacağım. Bir test çözeceğim işte, kaç dakikaysa kaç dakika. Bitti, kapatacağım bu. Hani her gün böyle bir çözmüş olacağım. Bundan da aynı şekilde bir test çözeceğim. Bu da çıkmış sorular. Son 20 yıl falan herhalde bu. 2005 ÖSS falan soruları var içinde. 2006 vesaire. Bayağı hani eski yıllardan beri gelen paragraf soruları. Bunlardan bir test bir test açacağım. Bugün matematikten sonra onu demeyi de unuttum arkadaşlar. Şunda fizikte Özcan Aykın'da iş güç enerjiyi dinledim ben. Soru bankalarında soruları kaldı. Onları çözeceğim. O yüzden şimdilik hani göstermeye gerek yok. Video süresi de çok uzamamış olsun. Gelelim buraya arkadaşlar şöyle. Ben burada aldığım yayınlar geldi zaten hepsi. Şurada fen denemelerim var. Hızlıca göstereyim hemen. Şu branş denemeleri hariç, şunlar hariç yani arkadaşlar. Benim bunlar yeni aldıklarım komple.
Şuradaki branş denemelerinden şunlar yeni aldım biliyorsunuz zaten. Şuradakiler geçen seneden kalma ama bitmemişti. Bunları işte böyle çıkarttım. Fende çünkü bitiyor benim inşallah yani. Ondan sonra full branş denemesi çözmüş olacağım. Bu zaten sene sonuna kadar götürüyor. Ki zaten matematiği biliyorsunuz. Matematikte sene sonuna kadar götürecek kadar denemem var. Burada sosyal denemem var ayrıyetten benim şöyle. 3D ile şöhretler karmasının sosyal tarih konuları bitince, tarih, coğrafya vesaire bitince ondan sonra çözeceğim tabii, şimdilik duruyor. Türkçe denemem var. Yine Türkçe dil bilgisi bittikten sonra çözmeye başlayacağım Türkçeyi. Burada yine TYT'nin çıkmış soruları var. İşte Türkçesi, matematiği, sosyali ve feni herhalde. Aynen. Tüm TYT işte MSÜ'de de. Son 6 yıl ama bu tabii. Bunları geçen sene almıştım bu arada. Bunları yeni almadım arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde. Buraya gelecek olursak burada TYT genel denemelerim var. Bunlar zaten en son çözeceklerim. Şu altta da var bayağı bir. Burada AYT denemelerim var. AYT fizik, kimya, biyoloji, matematik denemelerim. Burada AYT'nin soru bankaları var. Yine çözme sıram burada da aynı. 3, 4, 5 çözeceğim. Orijinali çözeceğim. Burada ama tabii Eyüp B var. Eyüp B'yi çözeceğim. Bu şekilde 3 tanesini bitireceğim. Şuna zaman kalırsa Mert Hoca'ya öyle geçeceğim buna. Böyle düşündüm. Biyolojide yine 3, 4, 5'in biyolojisini çözeceğim. Barış Hoca. Kimyada yine 3, 4, 5'i çözeceğim. Daha sonra 3D'nin AYT kimyasını çözeceğim. Fizikte de 3, 4, 5'in AYT fiziğini, 3D'nin AYT fiziğini çözeceğim. Böyle zaten şu alttaki bitik kitap yani. Bitik dediğim hani sonu falan kalmıştı. Onu da ben arkadaştan almıştım yani ben. Burada limit türev integral, burada ders kitapları var komple. Video destekli defter falan vesaire. Limit türev integrali bunları bu sene almıştım zaten. Şunlara zaten AYT kısmına gelince zaten çalışacağım. O zaman zaten daha detaylı göstermiş olurum. Biyoloji Barış Hoca'dan devam ediyorum. Fiziğe Özcan Aykın'dan devam ediyorum artık. Bu hani artık kullanmayacağım bir kitap. Kimyaya da bu sene yine 3D yayınlarının Cengiz Direk var. Ondan devam ediyorum. AYT Biyoloji yine konu anlatım kitabı Palme'nin, TYT'de de kullanıyorum zaten. Bu çok güzel bir kitap. Yine buradan okumamı yapıyorum. Böyle arkadaşlar, AYT Matematik'te Eyüp Hoca'dan dinleyeceğim. Ondan sonra da işte şurada gördüğünüz sorulardan çözmüş olacağım kitapları. TYT denemesini zaten göstermiştik. Bunu da her gün inşallah işte atabilirsem o şekilde bitirmiş olacağım. Benim günlüğüm bu kadardı arkadaşlar, bugün yaptıklarım. Şimdiden itibaren de zaten fizikten sorularım kaldı. Onları çözeceğim. Biyolojiden konum kaldı. Onu çözeceğim. Kimyada çözebilirsem çözeceğim. Yarına yapacaklarım zaten atmış olurum. Yani güne paragrafla falan başlayacağım büyük ihtimalle. Güzelce ama yazarak bu sefer program hazırlayacağım. Zaten size yarın onu da göstermiş olurum. Hani o yazma şeklinde olan programı daha da detaylı anlatmış olurum yani orada. Bu şekilde arkadaşlar, benim günüm böyle geçti. Sizin de umarım iyi geçmiştir. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.